Halo.
Alo, Zürih'ten telefon, Volkan abiyle şahlandım. Kokuyu aldım, kan, iştahlandım. Bu sene rahattayım gibi, istinafta üç dosyadan aklandım. Senin gibi değilim çünkü siren sesi duyunca saklandım. Siyah dokuzlu Glock, no face no case, face to face bebek. Adres Bodrum blok, elhamdülillah yenilgimiz yok. Hasım olma şansınız var, mermiyi yememe şansınız yok. Yazın tatil, kışın katil, Era yedi, Bodrum blok. Fazlasıyla yük var testiste, emin ol gireriz eve sessizce. İkiye ayrılır insanlar eğer ki bıçağın keskinse. Telsizde ismim, mobesede resmim mevcut değil, neden sizce? Çünkü kanıt, delil ve yaralı bırakmam. Blok arası zikzak tik tak, Kolombiya paslı. Düşürdüm bir asmı, kombinim Nike Tech, klik lak bang, ayakkabım kanlı. Kara para karlı, Era yedi zanlı. Gözetimdeyim, Era yedi kapon yönetimdeyim. Para yapıyorum ama müzikten değil, anlayacağın can üretimdeyim. Haftanın iki günü denetimdeyim, kalan beş gün sebebimsin. Suça meyilli bir genetikteyim, sen benim en kolay hedefimsin. Kızdıysam sıkıntı, ses yok hiç yapmam tıkırtı. Tıkır tıkırdı işler, ciroyu topladım kalmaz kırıntı. Overdose, Era yedi sınırdı, hatırlamıyorum sanırım kızıldı. Fısır fısırdı, herkes arkamdan döndüm kalmadı fısıltı. Sebep çok, nedeni çete, nedeni annem, nedeni ailem, nedenim çok. Hedefim, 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 korkum yok. Bodrum blok ter atıyoruz, bizde iki üç yok tek atıyoruz. Mahallende dört dört turluyorsak bil, sana saldıracak yer arıyoruz. Blok arası zikzak tik tak, Kolombiya paslı. Düşürdüm bir asmı, kombinim Nike Tech, klik lak bang, ayakkabım kanlı. Kara para karlı, Era yedi zanlı.
Dijital akarım helal. Hediyem geliyor ithal. Sevmiyorum elimde metal. Hayırla bitmiyor bizdeki final. Takımım değil liberal. Yakala bizi federal. Kekocuk bu ara vizyonda viral. Best of El Musto sanki bir general. Tekila viski latte. İşler yolunda zıpla kahpe. Ver gazı tane tane. Düşmanımız oldu tüm mahalle. Et, et, etmedim tövbe tövbe. No panik karnavale. Hamleler oldu hep ticari işler, bağladım illegale. Kahpeler ardımda, her Her şeyin farkında. Eski devir bitti, battı Titanic, yeni jenerasyon vizyonda. Fark etmiyor bize aslında, farkını veririz icabında. Rahatsızız canım hem de kronik, beklerim Jurassic Park'ında. İki yoldan biri alternatif, tribal beyler sevmiyor polis. Az güler yüzlü çok agresif, kaçalım buradan bunlar sadist. Cüzdan meşin, yaşlar reşit, kartım yok bebeğim bu gece peşin. Hasbel kader es kardeşim, sizi alakadar etmiyor işim okey. Tekila viski latte, işler yolunda zıpla kahpe. Ver gazı tane tane, düşmanımız oldu tüm mahalle. Et, et, etmedim tövbe tövbe, no panik karnavale. Hamleler oldu hep ticari işler, bağladım illegale. Bebeğim cici, alırım belki bir Audi Titi. Seçimler yaparım o piti piti. Hayatım değişti sözlerim gibi. Paramız değil ismimiz yeter. Yalama olmadım abiler gibi. Biraz daha sert, biraz daha mert. Canavar oldum ben dostlarım gibi. Oh, yoruldum vallahi bezdim. Komiserim oluyorum teslim. Üşenme cezayı kes. Nasılsa parayı eline verdim. Maalesef yerinde keyfim. Bebeğim flow'da estim. El Musto sesini aç. Bu da bir mekana en büyük jestim. Bol doldur azar azar. İyisi kaşarı fazla bozar. Değerim belki de milyon dolar. Maşallah diyelim değmez nazar. Atan atar, yatan yatar. Adam adamları siker atar. Burjuva'dan merhabalar. Paramız var ama bize kadar okey. Tekila viski latte, işler yolunda zıpla kahpe. Ver gazı tane tane, düşmanımız oldu tüm mahalle. Et, et, etmedim tövbe tövbe, no panik karnavale. Hamleler oldu hep ticari işler, bağladım illegale. Tekila viski latte, ver gazı tane tane. Etmedim tövbe tövbe, no panik karnavale. Hamleler oldu hep ticari işler, bağladım illegale. Tekila viski latte, işler yolunda zıpla kahpe. Ver gazı tane tane, düşmanımız oldu tüm mahalle. Et, et, etmedim tövbe tövbe, no panik karnavale. Hamleler oldu hep ticari işler, bağladım illegale.